Anında yirmi beş dolar kazanmak ister misin? Her referans beş dolar. Böyle bir projeleri katılmak için Telegram duyuru kanalımıza mutlaka gelin ve sen de kazanmaya başlayabilirsin. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak buradan airdrop'u seçerek buraya B E P yirmi cüzdan adresimizi girerek MetaMask ya da Trust Wallet Submit diyerek giriş yapıyoruz ve anında yirmi beş dolar kazanıyoruz. Burayı Türkçe çevirelim. Gördüğünüz gibi bana yedi kullanıcı gelmiş ve altmış dolar para kazanmışsın. yirmi üç gün sonra bu etkinlik bitiyor. yirmi üç gün sonra cüzdanlarımıza dağıtılacaktır. Böyle güzel bir projeyi kesinlikle kaçırmayın ve yüz kişi sınırlıdır referans. Değerlendirin. Ücretsiz bir şekildedir arkadaşlar. Bu güzel. Ben bu airdrop'u güzel buldum çünkü araştırdım. Bu projeyi tanıtan arkadaşlar gerçekten daha önce de bir projesinden kazanmıştım. O yüzden mutlaka değerlendirin. Çok güzel kazançlar kazanabiliriz. Her referans beş dolar çok iyi bir rakam. Yapması gereken sadece linke tıklayarak B E P yirmi cüzdan adresini yapıştırmak. Sadece bir dakikanızı alarak yirmi beş dolar kazanıyorsunuz. Böyle bir etkinlik bu kadar kolay mı? Kolay. Daha fazla airdroplar peşindeyseniz Telegram duyuru kanalıma gelin ve gördüğünüz gibi yirmi dört Şubat'ta paylaştığım bir airdrop ve kazanan listelerini atıyorum. Ve ben bu airdrop'tan kazandım. Sizlere de hemen gösterelim. Bakın cüzdan adresimiz ve kazandığımız dair. Bu airdroplar sayesinde biz iyi kötü kazanıyoruz. Senin de kazanman için bu videoyu çekiyorum. Hala abone değilsen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve seni sohbet kanalımıza ve duyuru kanalımıza mutlaka gelmenizi öneriyorum. Çünkü Hintlilerin airdrop işinde uzman olduklarını biliyorsunuz. Hintlilerin airdroplarını paylaşım yaparak sizleri kazandırmaya ve bol kazançlar diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.